Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Bugünkü meal dersimizde Buruç suresinin ilk ayetlerinden meal ve tefsir olarak çalışmaya gayret edeceğiz. Buruç suresi Mekki bir suredir. Yani Mekke'de nazil olmuştur. yirmi iki ayetten müteşekkil olan bir suredir. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. İlk ayeti kerimede Yüce Rabbimiz semaya yemin ederek başlıyor. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Ne demek? وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Burucun manası yıldızlar manasında. Yıldız e, veya gezegenler manasında. İçinde gezegenler olan, yıldızlar olan ve aynı zamanda e, büyüğüyle küçüğüyle o sistemler olan gökyüzüne yemin olsun ki, semaya yemin olsun ki diyor. Celaleyn e, bu konuda tefsirinde demiş ki El kevakibu ithna aşara burcen tekaddemet fil Furkan. Furkan suresinde burucun ne manaya geldiğini açıklamıştık. Bu burçlar yani gezegenler on iki tane gezegenden ibarettir diye yazmış kendi kitabında. Yüce Rabbimiz yine yemin etmeye, kasem etmeye devam ediyor. Vel yevmi vel yevmil mev'ud. Yine vaat edilen Güne yemin olsun ki vaat edilen gün. Vaat edilen gün nedir? Hangi gün insanlık alemine, cin alemine vaat edilmiştir? Vaat edilen gün veya randevusu olan gün, ran, randevuleşmenin gerçekleşeceği gün, verilen tarihin, verilen günün, zamanın gerçekleşeceği an. Ve bu tabii ki e, Araplar mev'id der randevuya. El mev'ud, vaat edilen, randevu verilen gün. Hangi gündür bugün? Yevmül kıyame. Kıyamet günüdür. Allah-u Teala kıyamet gününe de yemin etti. Vel yevmil mev'ud. Ve şahidin ve meşhud. Şahide ve meşhuda yemin olsun. Yemin etmeye devam ediyor Yüce Rabbimiz. Neden yemin ediyor? Daha önce de açıklamış olduğumuz gibi Yüce Rabbimizin yemin etmesi, yeminin akabinde açıklayacağı şeylerin önemli olduğundan dolayıdır. Ona dikkat çekmek, yeminden sonra zikredeceği şeylerin kesinliği ve gerçekliği konusunda yeterli tembihat yapmak için Yüce Rabbimiz yemin metodunu kullanmıştır. Bu sadece kesinlik arz ettiren metotlardan bir tanesidir. Başka metotlar da var. Dilin başka kaideleri de var. Ama yemin en e, kesinlik ifade eden, şüpheyi tamamen ortadan kaldıran bir şey. Ve şahidin ve meşhud. Şahide ve meşhuda yemin olsun. Şahit Celaleyn diyor ki, şahit yevmül cuma. Allah-u Teala burada cuma gününe, cuma günü adına yemin etmiştir. Ve meşhud yevmu Arafa. Meşhud da Arafa gün, Arafa günüdür. Hacıların vakfeye durdukları e, gün. Arafa günü. O zaman ne diyor Allah-u Teala? Cuma'ya ve Arafa gününe yemin. Neden ikisini yan yana zikrediyor? Çünkü Cuma günleri de küçük bir Arafa günüdür. Cuma günleri de küçük bir Arafa günüdür. Neden? Arafa gününde bütün Müslümanlar bir araya toplanır, vakfe ederler, dua ederler, tövbe istiğfar ederler, Allah'a yönelirler.
Allah'a pişmanlıklarını arz ederler. Kulluk sözü verirler. Bu ne günü? Arefe günü. Bütün hacılar için yapılır. Bütün hacılar için geçerlidir. Dünyanın her tarafından insan gelir, bir noktaya gelir, toplanırlar. Cuma günü ise bir şehrin, bir mahallenin, bir köyün, bir semtin insanları bir araya toplanır ve Rablerine yönelirler, tövbe ederler, istiğfar ederler, Allah'a secde ederler, Allah'a kulluk görevlerini yerine getirmeye çalışırlar. Kulluk vaatlerinde yeniden Allah ile ahitleşirler. Sözlerinde duracaklarını yeniden Allah'a vaat ederler. Küçük bir arafedir yani Cuma günleridir. Dolayısıyla her ikisinde de ortak yön toplanmaktır. Arafa'da toplanmak var. Cuma günleri de toplanmak var. O yüzden Cuma gününün en büyük özelliği Müslümanların, çok sayıda Müslümanın bir mekanda toplanıp o mekanda ibadeti icra etmeleri. Cuma namazı ve dualar ve toplanma, herkesin birbirini görmesi. Ya herkes, bak bak herkes namaza gelmiş, Ahmet de gelmiş, Mehmet de gelmiş, herkes namaza gelmiş ya maşallah. Demek ki biz inancımızda, ibadetimizde, kulluğumuzda yalnız değiliz. Hamdolsun hocamız da gelmiş, hacımız da gelmiş, öğretmenimiz de gelmiş, efendim kaymakamımız da gelmiş, askerimiz gelmiş, polisimiz gelmiş, hepimiz buradayız dediğimiz zaman ne oluyor? Birlik, beraberlik ruhu içerisinde hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak gerçekleşiyor. Ve herkeste bir mutluluk, bir güven şuuru, bilinci oluşuyor. O yüzden Cuma müminlerin bayramı. Cuma küçük Arafa. Cuma toplanmanın, kardeşlik ruhunu yeniden yaşamanın, kardeşlik ruhunu tazele, e, tazeletmenin e, bir günüdür, bir bayramıdır, bir e, yani kutsal bir görevidir. Dolayısıyla Yüce Rabbimiz burada Cuma gününe ve Arefe gününe yemin ederken aslında kastettiği şey şu: ey toplananlar, ey Cuma'da cem olanlar, toplananlar, Cuma, el Cuma ne demek Cuma? Toplayan demek.
Toplayan. Ey toplanan insanlar, niçin toplandınız? Niçin toplandınız? Eğer siz Allah rızası için toplandıysanız, işte sizin o toplanışınıza yemin olsun ki size vaat edilen nimetler gerçekleşecek, memnun olacaksınız, razı olacaksınız, sevinenlerden olacaksınız, mutlu olanlardan olacaksınız. Ha, onu, onu kastediyorum. Arefe gününde toplananlar hakeza Allah-u Teala arş-ı aladan nazar ederek, ey meleklerim, şu meydanda toplanan insanları görüyor musunuz? Evet ya Rabbi. Şu meydanda toplanan insanların derdi nedir? Ne isterler ey meleklerim? Allah-u Teala biliyor ama meleklere soruyor, şahit tutuyor onları. Konuşturuyor onları yani. Melekler, Rabbi, onlar senin kulun olduklarını söylüyorlar. Onu ifade etmek için oraya geldiler. Ya Rabbi, onlar işlemiş oldukları hataları itiraf edip bu hatalardan kurtulmak için, sana yalvarmak için buraya geldiler ya Rabbi. Kul olduklarını hüngür hüngür ağlayarak, günahlarından pişman olduklarını hüngür hüngür ağlayarak, sana el açarak, boyun bükerek, yüreklerini kırarak burada serzenişte bulunuyorlar, yalvarıyorlar, yakarıyorlar, sana hamd ediyorlar, senin için senada bulunuyorlar, seni en güzel kelimelerle övüyorlar. O yüzden buradalar ya Rabbi. Şimdi melekler böyle söylüyor. Ya burada şöyle bir şey daha var. Hani melekler demişti ya Adem oğlu yaratıldığında, ey Rabbimiz, biz seni tesbih ediyoruz, seni anıyoruz. Bu Adem oğlunun, Adem'in ve onun zürriyetinin yaratılmasına ne gerek var? Tesbihatsa biz tesbihat yapıyoruz. İbadet yapıyoruz. Kulluk yapıyoruz. Yani tabi meleklerin kulluğu yok da onlara verilen tesbihat görevi, zikir görevi ve diğer görevleri onlar eksiksiz bir şekilde yerine getiriyorlar. Demişlerdi ya, ey Rabbimiz, bize vermediğin bir hürriyeti Adem'e ve zürriyetine verdin. Ya ey Rabbimiz, hikmetinden sual olunmaz, ancak bunlar yeryüzünde kan dökerler ya Rabbi. Vermiş olduğun özgürlük silahını aleyhinde kullanırlar ya Rabbi. Kan dökerler ya Rabbi. Senin kıymet vermiş olduğun bu canlara kıyarlar ya Rabbi.
Ya Rabbi senin sınırlarını aşabilirler. Ya Rabbi seni kızdırabilirler. Ya Rabbi bunlara hürriyet verdin bu. Yani melekler tabii ki inkar babından söylemiyor. Meleklerin bu söyleyişi kendi akıllarının yettiği kadar bir içinde yaşadıkları bir şuuru, bir düşünceyi Allah'a arz ediyorlar. Allah bundan haberdar. Ancak melekler bunu Allah'a arz ediyorlar. Allah Teala onlar bu durumu arz ettiğinde ne demişti onlara? Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Adem'in ve zürriyetinin yaratılmasında çok büyük hikmetler vardı. Siz bilmezsiniz. Şimdi adeta Allah Teala cuma günleri veya cem olunan günlerde, Arafa günlerinde meleklerine görüyor musunuz kullarım ne durumda demesi, bak ben sizin bilmediğinizi bilirim demiştim. Bak benim kullarım, siz nasıl ibadet ediyorsanız, Allah'ı zikrediyorsanız, nasıl benden korkuyorsanız, nasıl benim rahmetime, merhametime muhtaç olduğunuzu bildiriyorsanız, bakın Adem, o hakkında konuştuğunuz Adem var ya, o Adem ve zürriyeti de sizin gibi benden korkuyor, bana yalvarıyor, beni zikrediyor, bana hamdü senalarda bulunuyor. Görüyor musunuz dercesine Arafat meydanında toplanan hacıları meleklere göstererek bunlar ne istiyorlar ey melekler sormasının bir hikmeti de işte bu anı hatırlatmak olabilir. Böyle diyordunuz ya, bakın nasıl oldu. Tekrar ana konumuza gelmek, dönmek gerekirse değerli kardeşlerim, Cuma meselesine özellikle, madem ki Cuma'da cem olmak esastır, toplanmak esastır, mümkün olduğu mertebe bu ibadeti kalabalıklarla yapmak esastır. Mümkün olduğu mertebe. Öyleyse üç beş kişiyle sağda solda, mezrada, köyün bir köşesinde, mahallesinde namaz kılma yerine mümkün mertebe toplanacağız.
O gün şehre inmek gerekiyorsa şehre ineceğiz. Neden? Cuma. Cuma'ya git. Şimdi atalarımız hani sorarlar çocuklara baba, yani, baban nereye gitti? E, Cuma'ya gitti. Cuma'ya gitti. Yani herkesin Cuma'ya gidişi bir, özel bir gidiştir yani. Önemli mesele. Çocuğa sorduğu zaman baban nereye gitti? Cuma'ya gitti. Bu çok önemli mesele. Gitmez gitmez de sağa sola gitmez, çalışır var. Cuma olduğu zaman giyinir, kuşanır, şehre gider. Niye? Bayram. Toplanmak esas. Cuma namazını kılacak. Mahallesinde kılmaz. Köyünde kılmaz. Şehre iner, kalabalıklar içerisinde Cuma'yı ifa eder. Esası da budur. Esası budur. Ha, ancak köylerde cuma namazı kılınır mı? Kılınır. Bu fetvası verilmiştir. O gelemeyenler, orada kalanlar, imamla beraber üç tane cemaat olduktan sonra cemaat hükmündedir. Bu asgari bir şeydir. Arzulanan şey bu değil ama ha. Arzu edilen şey bu değil, bu asgari bir şey. Arzu edilen şey ne? Yeterince toplanabilmek. Mümkün mertebe toplanabilmek. O yüzden